Para İnternette kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomuzda 3 tane içerik göstereceğim. Yani farklı konseptlerde 3 tane içerik göstereceğim. Yani 3 tane farklı konseptlerde video göstereceğim. Hangi video ne kadar para kazandırmış? Sizlere bununla ilgili bilgiler aktaracağım. Bundan sonra siz kendiniz karar verin. Acaba YouTube kanalımda hangi içeriği yapayım diye. Şimdi videomuza geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlar yorumlar kısmında diyor ki ya senin şu anda 304 abonen var. Senin kanalın nasıl para kazanmaya çalışmış? O para kazanma yerlerini nasıl gösteriyorsun diyorlar. Arkadaşlar benim 3 tane kanalım var. Bu Para İnternette kanalı 3. kanalım. Diğer 2 tane YouTube kanalım para kazanmaya açılmış durumda. Yani birinci kanalım 2 sene önce para kazanmaya açıldı. İkinci kanalım ise 2 ay önce para kazanmaya açıldı. Allah nasip kısmet ederse şimdi bu Para İnternette kanalını para kazanmaya açıp sizlere çok güzel para kazandıracak videolar ve bilgilendirici videolar gelecektir. Biliyorum Para İnternette kanalına çok fazla video yükleyemiyorum ama abonemiz şöyle biraz daha artıp şöyle 4000 saati tamamlamaya yakın olduğumuz zaman sizlere her gün düzenli, her gün olmasa bile mutlaka 2 günde bir, bir ya da 2 tane video geleceğinden hiç şüpheniz olmasın. Şimdi gelin sizlere, biraz lafı fazla tuttuk kusura bakmayın. Şimdi gelin sizlere bu 3 tane videonun konseptinden ve her video ne kadar kazandırmış bunlardan bahsedelim. Ama sizlere videoların başlıklarını ve görsellerini göstermeyeceğim. Sadece analizlerini göstereceğim. Her videomda söylediğim gibi bu videoda da söylemek istiyorum. Para İnternette kanalımız 1000 aboneyi tamamlayıp 4000 saati tamamladıktan sonra diğer 2 tane kanalımın her şeyini alenen açık bir şekilde göstereceğim. Hangi içerikleri üretiyorum, kanalımın isimleri, hangi videolar, bunları sizlere göstereceğim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Şimdi gelin sizlere bu videolardan bahsedeyim. Şuradan bir çıkış yapalım. Bakın bu videomuz bilgilendirici video. Yani başıma kötü bir olay geldi. Hem böyle başıma gelen kötü bir olayı, yani olumsuz bir olayı bu videoda anlattım. Hem de insanları biraz da bilgilendirdim. Bakın 51.500 görüntülenme almış ve sadece 64 abone gelmiş. Bakın 51.000 izlenme, 64 abone çok çok düşük. Aşırı derecede düşük. Tahmini gelir 48 lira. Çok komik bir rakam, görüyor musunuz? 51.000 izlenmeye 48 TL, 50 lira bile değil. Bu videomuz bilgi içerikli video. Yani başıma talihsiz bir olay geldi. Hani internetle ilgili talihsiz bir olay geldi. İnternette bir alışveriş yaptım. Bu alışveriş sonrasında başıma bir olay geldi. Bunu sizlere anlattım. Hani siz de bu hataya düşmeyin, temkinli davranın gibisine bu videoyu yaptım. Ama sadece bakın 48 TL ya 50 lira bile değil. 51.500 izlenme almış. Aboneler 64, yani gelen aboneler 64. Gelen para 48 TL. Gelelim ikinci videomuza.
O da burada. Bu oyun videosu. Bakın 69.300 izlenme almış. 248 abone gelmiş. Gelen para 190 lira. Bu da çok düşük. Baya baya düşük hem de. Bu oyun videomuz 10 dakika. Şu bilgi içerikli videomuz 4,5 dakika. Oyun videomuz 10 dakika. 10 dakikadan da fazla. Görüyor musunuz? Bu da çok az vermiş. Yani oyun videolarından para kazanmak istiyorsanız her atmış olduğunuz video şöyle 200 bin, 300 bin izlenecek ki aylık güzel para kazanırsınız. Bakın bu 69 bin izlenme de öyle hemen 2 günde 3 günde gelmedi. 1,5 ayda geldi. Ha siz kendi atmış olduğunuz videolarınız hiç belli olmaz. Belki bir günde 100 bin izlenir. Orasını kimse bilemez. Veya ne bileyim o ay tamamlanmadan 100 bin izlenir. Her atmış olduğunuz video 2-3 günde bir 30 bin, 50 bin, 100 bin izlenirse güzel para kazanırsınız. Yani en kötü, en kötü diyorum 50 lira verse, diyelim bugün video attınız, yarın veya öbür yani 3 gün içinde 50 bin izlendi. 50 bine de 30 lira 40 lira verse ayda 30 tane video atsanız bu size ayda 1500-2000 lira para yapar. Çok düşük para, çok düşük. Yani oyun videolarında uğraşmaya değmez. Çok böyle yüksek rakamlar, 1 milyon 2 milyonlar izlenmeniz lazım. Oyun videolarında güzel paralar kazanmak istiyorsanız. Şimdi size 3. içerikten bahsedeceğim. O zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Tamam, oyun videoları da para kazandırır mutlaka ama 3. içeriği sizlere göstereceğim. Gerçekten ağzınız açıkta kalacak. Aslında ben bu işe YouTube'a 4 sene önce oyun videolarıyla başladım. Dedim ki ben oyun oynayacağım dedim. Zaten ben e-sporcuyum aynı zamanda. Turnuvalara falan katılıyordum oynadığım oyunlarda. Twitch'te de canlı yayınlar açıyordum. Sonra kanalım para kazanmaya açıldı. İlk YouTube kanalım para kazanmaya açıldı. Oyun videoları yüklüyorum. 2000 izleniyor, 3000 izleniyor, para vermiyor. 3 lira 5 lira para veriyor her attığım videoya. Sonrasında ise benim başıma bir olay geldi. O olayın videosunu yükledim. Onu da sizlere göstereceğim. Hepsini sizlere göstereceğim. Ama Para İnternette kanalımızın önce 1000 aboneyi tamamlaması gerekiyor. Daha sonrasında başıma bir olay geldi. O olayla ilgili bir video yükledim. 8 günde 140 bin izlendi. Ha dedim, demek ki para buradaymış, yani bu içerikteymiş dedim. Sonra aynı konsepte farklı videolar yükledim. 20 bin izlenmeye bile 200 lira 250 lira para kazandığım videolar var. Bak oyun videosu 70 bin izlenmiş, 190 lira vermiş. Bu oyun da yani 3-3,5 ayda falan izlenmiş bu kadar. Yani 3 ayda 190 lira vermiş. Gerçekten böyle kahkaha atılacak derecede komik bir meblağ. Gelelim 3. konseptimize, yani 3. videomuza. Hemen şuradan göstereyim. Arkadaşlar bu videomuz bakın 50 bin izlenme almış. 292 abone getirmiş. Neredeyse 500 liraya yakın para kazanmışım. Bakın 50 bin izlenme 469 TL nerede? 70 bin izlenme 190 lira nerede? Bir de 51 bin izlenmeye 48 lira nerede? Yani bu bilgi içerikli bir video. Artık YouTube'da nasıl ve hangi videoları yapacağınıza kendiniz karar verin. Bakın bilgi içerikli video 51 bin izlenmiş, 48 TL kazandırmış. Tekrar ediyorum. Dikkatli karar verin. Diğer videomuz oyun videosu. 70 bin izlenmiş, 190 lira para vermiş. Bu da 3 ayda 70 bin izlenip bu kadar paraya vermiş. Bu videomuz ise sadece 20 günde 50 bin izlenme alıp 469 TL vermiş. Yani para bu videoda. Bu videonun da sizlere ne olduğunu ve konseptini söylemeyeceğim. Az önce tekrar ettim, bir daha söylüyorum. Ne zaman göstereceğim? Para İnternette kanalımız 1000 aboneyi tamamladıktan sonra tüm videolarım, yani diğer iki tane para kazanmaya açık olan kanalımda hangi içerikleri üretmişim, hangi videoları üretmişim, hangi videolar kaç para kazanmış alenen açık bir şekilde sizlere göstereceğim. Videonun başlıklarını, videonun görsellerini, hangi etiketleri kullanmışım, hangi konseptli videolar yapmışım, yemek tarifi videolarımı yapmışım, güncel haberler mi paylaşmışım, vlog mu yapmışım, eğlence mi yapmışım, oyun videolarını mı, tamir etme videolarımı, hangi içeriğe kaç para veriyor sizlere alenen açık bir şekilde göstereceğim. Yani uzun lafın kısası şu. Sizlere bu videoda esasen anlatmak istediğim durum şu. Eğer YouTube'a başlayacaksanız ya da YouTube'a başlayıp hangi içerik üretmeliyim ya da hangi içerik hangi videolara ne kadar para veriyor, oyun mu yapmalıyım veya ne bileyim bilgi, vlog tarzında hangi videolar üretirsem güzel para kazanırım adı altında sizlere bu bilgilendirici videoyu yapma gereği duydum arkadaşlar. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Eğer gördüyseniz de videoya mutlaka ama mutlaka like'larınızı atmayı sakın esirgemeyin. Bu bilgileri de sizlere aktarmak istedim. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Desteklerinizi esirgemeyin. Para İnternette kanalımıza abone olup bir sonraki gelecek olan videodan ilk olarak sen haberdar olmak istiyorsan bildirimleri de sonuna kadar açmayı unutmayın.